Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün karşınızda Mustang Mach-E var. Mustang'in yüzde yüz elektrikli arabası. Biraz onu tanıtacağım. Sonra da etrafı göstereceğim size. Bu araba iki bin yirmi bir model. Mustang'in yüzde yüz elektrikli bir arabası. S U V olarak geçiyor. Tesla'nın Y modeliyle kıyaslanıyor. Tesla'nın Y modeli kadar iyi olmayabilir ama aşağı yukarı aynı özellikleri ve hızı var. Ee, bu yaklaşık beş saniyede sıfır yüz kilometre, yani sıfır altmış mile çıkarken Tesla üç buçuk saniye gibi bir sürede çıkıyor. Ve arabanın enteresan özellikleri de kapı kolundan tutun bagaj sayısına kadar. Ee, onları da şimdi size göstereceğim. Ee, gelin şimdi kapı kollarını göstereyim size. Baktığınızda dersiniz ki nerede bu kapı kolu, nasıl açacağım? Ee, şurada bir tuş var. Buna bastığınız anda bu şekilde çekebiliyorsunuz kapıyı. Basit. Arka kapı da aynı şekilde. Şu tuşa bastığınızda bu şekilde açabiliyorsunuz. Evet, bak, bagaja da geçtiğimizde bagaj da yine elle açılıyor bu şekilde. Yani normal, çok geniş de sayılmaz ama dar da değil. Bagajı açtığımızda da burada elektrik bağlama kabloları var. E, aslında çok geniş de bir bagaj değil ama idare eder yani. Yine buradan tuşla kapatıyorsunuz bagajı. Evet, bir de ön tarafta da bunun bagajı var. Enteresan bir şekilde. Onu da buradan açalım hemen. Burası da küçük. Ufak ufak tefek eşyaları, e, koyabileceğiniz bir yer. Ya araba elektrikli olduğu için hiçbir ne motor ne bilmem ne, yani normal bir arabada görebileceğiniz hiçbir alet bunda yok bu şekilde. Sadece bagaj yapmışlar arkalı önlü. Sadece burada şey var. E, cam silecek suyu koyabileceğiniz yer var. Onun haricinde başka bir şey yok. Evet arkadaşlar, bu arabanın içerisinde de kapı kolu yok. Şöyle bir şey yapmışlar, mandal gibi. Bununla açıyorsunuz kapıları. Arka kapılar da yine aynı şekilde. Böyle bir mandal var. Bu şekilde açıyorsunuz. Arabanın full elektrikle menzili dört yüz doksan kilometre, batarya tipi lityum iyon. Şarj süresi dokuz saat elli iki dakika. Hızlı şarjda yarım saatte şarj oluyor. Gücü yüz elli kilowatt.
Ön frenler vented disk dört yüz seksen üç milimetre, arka frenler disk dört yüz seksen üç milimetre, ön lastik boyutu iki yüz kırk beş, arka lastik boyutu iki yüz kırk beşe kırk beş, dönüş açısı on bir nokta altı milimetre, ağırlık iki bin seksen iki kilogram. Arabanın içine geçtiğimizde, e, direksiyon bu şekilde. Şöyle küçük bir ekranı var. Yaklaşık herhalde on inç civarı falan. Burada büyük bir tablet var, on beş inç civarında. Arabanın bütün, e, bilgileri, işte bütün ayarları bunun içinde. Arabayı çalıştırmak için de böyle bir, e, start stop power tuşu var. Hatta şu an çalıştıralım. Sadece yanınızda, e, vites var. El freni, park var ve, e, dörtlüleri yakabileceğiniz tuşlar var. Onun haricinde sade bir tasarım yapmışlar içerisine. Şimdi ekrana geldiğimizde burada drive modları var. Whisper, Engage, Unbridled gibi bir modlar var. Şimdi buradan kameraya gelelim. Ee, arabanın etrafındaki kameralarla bu şekilde tepeden park ettiğiniz zaman size bir kolaylık sağlayan böyle bir kamera var. Ve bayağı bir çözünürlüğü yüksek olan böyle bir arka kamerası daha var. Park ederken gerçekten kolaylık sağlıyor. Birazdan arabayı, e, ileri geri yaparım. Bu, bunda nasıl çalıştığını size gösteririm. Artı burada park var. Buradan otomatik park, aktif park asisti ayarladığınız zaman arabaya hiç dokunmadan kendi kendine park ediyor bu özellikle. Bu akses özelliği de sanırım arabanın şarjıyla alakalı. Şarj edeceğiniz zaman buradan, e, ayarlıyorsunuz. Bir de böyle bir vale mod var. Arabayı valeye bıraktığınızda filan buraya bir kod giriyorsunuz ve, e, kodu girdikten sonra, e, maksimum mile giriyorsunuz. O mile'den fazla gidemiyor araba. Tekrardan, e, diyor ki hani ilk, bir daha girdiğinizde diyor lock oluyor diyor. İlk girdiğinizde unlock oluyor diyor. Aynı dört taneli bir kodla buraya da böyle bir arabayı kilitler gibi bir kod koyabiliyorsunuz. Burada da koltuk ısıtma yeri var. Buradan açtığınızda koltuğunuzu ısıtıyor soğuk havalarda. Bu yandaki de sanırım direksiyon ısıtma. Bu da direksiyonu ısıtıyor. Zamanda passenger, yani yolcu koltuğunu da bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Sıcak der-, sıcaklık derecesini. Ve şöyle bir cam, e, sunroof var fakat açılmıyor. Bu şekilde, e, üstü gözüküyor ama, e, kapalı yani. Burada da bir şeyler var ama bunun ne olduğunu çözemedim. Bilenler varsa yoruma yazsın. Burada da böyle bir şey var.
Burada güneş gözlüğü tak-, takabileceğiniz bir yer. Buradan da ışık ayarlarını yapıyorsunuz. İçi de bu şekilde. Şimdi D'ye alalım arabayı. Ee, bir ileri gidelim. İleri gidiş gelişi göstereyim size. Yani şu an mesela gaza dokunduğum anda araba hızlanıyor. Yani elektrikli arabanın şeyi de bu. Bir anda hızlanıyor. Zaten sıfır yüz beş saniyede çıkıyor. Şimdi R'yi alalım. Size söylemek istediğim şey buydu. Üst ekranda gördüğünüz gibi sanki bir bilgisayar oyun-, oyunundaymışsınız gibi arabayı yukarıdan gösteriyor. Gerçekten güzel. Yani alt ka-, büyük kameraya bakmanıza bile gerek, gerek yok aslında. Yukarıdaki kameradan şöyle göstereyim size. Döndüğünüz anda tepeden, uydudan gösteriyor size. Gerçekten güzel bir özellik bu da. Evet arkadaşlar, bir de böyle skeç yazı yazabileceğiniz yer var. Böyle bir şeyler yapabiliyorsunuz. Buradan silgiyle siliyorsunuz filan. Sonra burada tiles var. Arabanızda bir yerde park halinde beklerken veya şarj ederken buradan oyunlara gelip oyun oynayabiliyorsunuz. Bu tarz bir oyun şeyleri var. Beklerken böyle oynayabilirsiniz arabanızda. Tesla'da da var. Yine bunu da Tesla'ya benzetmeye çalışmışlar. Şu an rastgele basıyorum. Evet arkadaşlar, şu anda şarj merkezine geldik. Arabayı burada fast charge var. Bir de normal regular şarjlar var. Ee, fast charge yaklaşık bir saatte şarj ediyor. Diğerleri beş altı saat sürüyor. Şimdi nasıl şarj edildiğini de göstereceğim. Burası tamamen ücretsiz, free. Herhangi bir para ödemiyorsunuz. Volta diye bir yer. Hadi şimdi e, nereden şarj oluyor, nasıl oluyor onu gösterelim. Evet arkadaşlar, şöyle bir e, alet var. Böyle bir burası olan var sadece. Bir de böyle ikili var. Bu ikili olanlar hızlı şarj ediyor. Tek bu olanlar yavaş şarj ediyor. E, arabanın da şurası aynı benzin kapağı gibi böyle bir yer var. Burada işte e, yavaş şarj için burası. Şu kapağı açtığınız zaman da hızlı şarj yerine denk geliyor. Bu buraya oturuyor. Evet, bunu indiriyorsunuz arkadaşlar. Bunu buraya takıyoruz bu şekilde. Şu an araba şarj olmaya baş-, başlıyor. Şimdi içine gireceğiz. İçinde de size ekranı göstereyim. Nasıl şarj oluyor, ne kadar sürede oluyor, ne zaman bitecek gibi şeyler var. Onları da göstereyim. Hadi içeri geçelim arabanın içine.
Şimdi şurada bir işaret var. Akü işareti gördüğünüz gibi. Şarj olduğunu gösteriyor. Şu anda yüzde kırk dokuz şarjı var. Ee, bu ekranda da yine e, şarj başlama saati üç on iki P M diyor. Öğleden sonra üç on iki. Diyor ki üç elli dokuz P M'de de bitecek diyor. Yani yaklaşık dört desek kırk sekiz kırk yedi dakikada full şarj edecek. Bakın şu an yüzde elli oldu şarj. Burada da görüyorsunuz yüzde elli. Yani bir iki üç dakika içinde yüzde iki arttı şarjı. Yani biraz bekleyeceğiz burada. Sanırsam bir on beş yirmi dakika bekleriz. Doldururuz. Bir yüzde yetmiş yüzde seksenlere gelir. Ondan sonra bırakırız diye tahmin ediyorum. Evet, böyle bir yer arkadaşlar. Bir iki üç tane daha var. Tesla'lar da şarj oluyor gördüğünüz gibi. Bunlar hızlı şarj değil. Herhalde adam ya burada bu taraflara yakın bir yerde çalışıyor veya evi buralarda. Getiriyor arabasını burada şarj ediyor. Public diyor, yani halka açık. İsteyen gelip burada şarj edebilir. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Başka tarz arabaları test etmemi istiyorsanız yorum kısmına yazın. Ben de o arabaları sizin için kiralayayım. Video çekeyim, test edeyim, göstereyim. Araba şarj olurken biz de burada videomuzu kapatıyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.